Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda Brawl Stars oynuyoruz. Bayağı benim sevdiğim bir oyun. Bu video azıcık uzun olacaktı İnşallah. Tabii bir kesinti olamazsak uzun olmaya, uzun yapmaya çalışacağım arkadaşlar. Ha, başlayalım. Ha ben ben toplu paket açılışı için şeyler biriktiriyorum. Bir dakika, şunlara bir geçelim. Böyle. Mega kutuya geleceğim. Bu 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 oyun içinde. Hadi bakalım. Şu yüzlüğü yapsam yeter. Hadi bakalım, yapmaya da yapalım şu yüzlüğü. Toplu paket açılışını yapalım. Kesin bir şey çıkmayacak. Ya internet. Hiç olmadık zaman da gidiyorsun ya. Benim birilerini bulmam lazım. Neredesiniz? Alo. Alo. Ha arkadaşlar, bu arada Neko B gelmiş. Neko B'nin güncellemesi de var. Ben şu interneti bir değiştireyim. Tekrardan. Ay. Evet. Neye basalım? Kol. Basalım. Evet. Altı. Ya hayır ama ya. Evet, beklentim vardı. Bir aksesuar çıkacağını. Ne?
Abim telefonu versene bir dakika.
Evet arkadaşlar. Devam ediyoruz.
Mega kutu var orada. Evet. Keşke karakter çıkar. Yani. Evet yeni. Bir deneyeceğim. Aha, arka plan çok güzel olmuş ama. Evet, ışınlanma. Sorucum var. Onda da aynı şey var. Ama yok. Yok ama aksesuarları aynı ama onun, onun, ona daha çıkart, çıkartamadım. Ve o yedi değil. Yani. Koltuğu fulllemeye çalışacağım. El Primo'yu fullledim. Şu bu sıkıntı çıkar. Oha. Bu tarafa ateş ettim ama o tarafa gitti. Nasıl bir mantık? Şöyle hayır. Hayır sen beni yakından alırsın. Hayır hayır hayır. Ha, ha. Zo. Bak alayım seni uzaktan. Uzaktan alayım bak Zo. Öldürme kardeşim. Tamam. Bu videoda bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Müziğe baksana. Size bir dinleteyim. Sesini açayım. Nasıl bir şey müzik ya? Neyse normal sesine geri dönelim. Burada Stu'yu da sekiz yaptım. Hı, tamam. Frank falan öyle. Stu'yla bir şeyler oynuyor. Ne zamankinden uzun olacak videomuz. Gider misin? Can git. Hay Nani sen beni uzaktan yakından her yerden alıyorsun. Ya ama neyse. Sinirlenmeyeceğim videodayım çünkü.
Bakın haftanın teklifi. Hafta boyunca bunlar kalacak. Bakayım basılır belki dedim. Ama basılmıyormuş. Şu Meko Be Beko mu yazıyorum? Ne Kobe'yi almak istiyorum. Ha, taktik yollayın arkadaşlar. Taktik yollayın. Gerçekten taktik yollayın. Taktik çok seveyim. Taktikleri deneyeceğim ama öyle pay harcamalı falan olmasın. Ben Brawl Pass'ı biriktireceğim. Brawl Pass'ı. Böyle Brawl Pass'ın sonuna kadar gitmeyi düşünüyorum. Gitmeyi düşünüyorum. Ben, ben az önceki sezon buraya geldim. Ama bu zamanla tabii ki de kanalım yoktu. Bu sezon gelince kanalımı açtım. Neyse. Bugün içinde biraz video atayım. Kanalı gerçekten bu çok güzel sezon yapmışım. Birden başlayıp size bir tane detay göstereceğim bakın. Videosunda değiliz. Bakın burada Spike'ın çorapları var. Elimle tam çekemiyorum. Hmm, burada. Gördünüz işte bunu. Emil. Ha, kulübe gelmeyi unutmayın. Kulübe gelin. Aa, Emil gelmiş. Hoş geldin. Bak, Emil kanalımı izliyor mu izlemiyor mu bilmiyorum ama terfi edelim hemen. Arkadaşlar buraya kanalımdan geldim, kanalından geldim yazarsanız sizi kıdemliye çıkaracağım. Kanalından gördüm geldim derseniz, kanalından gördüm kulübünü geldim derseniz kıdemliye çıkaracağım. Ve sıkıcı olmasın. Söz birazcık oynayalım.
Arkadaşlar, bu Surge'ün burasında neden yo-yo yaptığını biliyor musunuz? Çünkü Surge diye bir tane Surge diye yani İngilizcesi yo-yo markası var. Supercell'de oradan al. Hadi bakalım oynayalım. Azıcık bir şeyler alalım. Evet arkadaşlar. Eyvah Edgar. Bir vermez Edgar bize. Allah Allah. Adama bir vuruş yaptım, adam beni aldı. Neyse arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bildirimleri de açmayı unutmayın. Like da atın bütün videolarıma. Videomuz çok güzeldi. El, el, elime sağlık. Gerçekten bu emeklerin karşılığını almak istiyorum. Ya yüz aboneye özel ben bir tane oyun indirdim. Onu çekeceğim. yüz aboneye özel. Tabii çekeyim çekeyim. Yani illa yüz abone etmek zorunda değilsiniz. Ama yüz aboneye özel onun serisini yapabileyim. Brawl Stars'ın serisini yaptım. Yaptım şimdiki. Brawl Stars serisi bu artık. Arkadaşlar bu